Evet, bu dünyadaki ilk sim kartlı telefon.
İşte karşınızda telefonların efendisi.
150 tane birbirinden bağımsız markanın
Elimde tuttuğum ise dünyanın ilk akıllı telefonu.
1 megabayt.
688 ve dünyanın belki de en çok satan telefonlarından biri. Ve yine benim dönemimde en pahalı telefonlardan biri. Bu koleksiyonu ne kadara satarsınız?
2,5 milyon euro.
Yüzlerce marka, binlerce telefon modeli, yıllarca emek verdi. Sonunda Guinness Rekorlar kitabına girdi.
Şimdi sizleri çok ama çok enteresan bir koleksiyoncuyla tanıştıracağım. O bugüne kadar çıkartılmış tüm telefon modellerini bir arada topladı. İşte karşınızda telefonların efendisi. Her yer telefon dolu. Peki koleksiyon bununla mı sınırlı?
Tabii ki hayır. Bir oda daha var.
Gidelim o odaya da bakalım.
Gidelim.
Evi komple telefonla donatmışsınız.
Evet, evi komple telefonda donattık. Hatta hali hazırda bir rekorumuz daha var kısmetse. Hepsiyle kırmadım rekoru. Bir atımlık kurşunumuz daha var.
Çok enteresan bir koleksiyonun içindeyiz şu anda.
Evet.
Bu merak nereden geldi?
Şöyle ki radyo televizyon tamiriyle başladım. İlerleyen zamanlarda aldığım bir telefonun bozuk çıkmasıyla servise git gel yaparaktan o zamanlar boştaydım. Cep telefonu dükkanıyla devam etmeye başladım. Yani bir geçiş yaptım. İlerleyen zamanlarda servisimi kurdum ve 1 2 3 toplarken böyle birer birer dedim ki bunu bari oldu olacak güzel bir koleksiyona çevireyim. Ondan sonra koleksiyona çevirdim. Baktım sayı bayağı bir uçuk bir rakama ulaştı. Dedim bir de bunu dünya rekoruna sokayım. Öyle başlayan bir hikayesi var, evet.
Bu koleksiyonda daha önce hiçbir yerde görmediğiniz telefon da var. İşte o telefon elimde duruyor. 2001 yılında firma tarafından üretildi ve parmak izi okuyucusu var. 2001 yılında o teknolojiyi yapmışlar. Bakın parmak izini tam bu noktaya okutarak telefonu açabiliyorsunuz. Firma prototip olarak ürettiği bu telefonda sadece bu koleksiyonda.
Bu Hindistan'dan gelen fingerprint parmak izi okuyuculu 2001'de Nokia tarafından üretilmiş Finlandiyalı firma.
Prototype olarak üretiyor ve piyasaya daha sürmeden ya geliştiriliyor, başka bir modeli sürülüyor piyasaya ya da sürülmüyor. Öyle kalmış. Dünyada ikincisi olmayan bir telefon. Bu telefonu evet 1000 dolara Hindistan'dan aldım.
Kaç yıl sürdü bu kadar telefonu bir araya toplamak?
2010'a kadar zaten belli başlı bir telefonum vardı. Ama 2010'dan sonra bunu Guinness'e sokmak istedikten sonra daha bir hızlandırdım. Ve yani günde 50 tane aldığım telefon oldu, 100-150 tane aldığım telefon oldu. Bu şekilde bu süreci yakalamış olduk.
İşte bu da dünyanın ilk akıllı telefonu. Bundan tam 30 yıl önce 1992'de Amerika'da üretildi.
Kendi halkı için ürettiği bir telefon. SIM kartsız bir modeldir. 1992'de üretti. Grafik ekran var. Bunda kalemiyle Paint resim çizebiliyorsunuz bununla. Fax gönderebiliyorsunuz, fax alabiliyorsunuz. Dünya saatleri, saat takvim, ajanda, oyunlar var. Artı nasıl söyleyeyim sana? Bir telefondan başka bir telefona veya bir telefondan bilgisayara hafıza kartı da var. 1 megabyte.
1 megabayt.
1 megabyte tabii tabii. Bunun içinde ama yani dünyalara sığdırabiliyorsun yani Paint dosyasında.
<laughs> Şimdi bir fotoğraf sığdıramayabiliriz.
Şimdi bir fotoğraf sığdıramayız ama yani bununla resim dosyası çizebilirsin. Buna bir sürü not yazıp yükleyebilirsin telefonun içine, evet. Eski telefonlara baktığın zaman hepsinin böyle bir hepsini tasarlayan mühendis bile ayrıydı. Hatta ödüllü mühendislere, ödüllü ressamlara tasarlatılmış telefonlar falan var. Yani eskilerin ayrı bir ruhu vardı, heyecanı vardı. Yeniler geldikten sonra zaten herkes telefona kafasını gömüp hayattan böyle kopmuş bir hale geldi. Eski telefonlarda o yoktu.
Şimdi sizin için binlerce bu telefon içerisinden döneminin en özellerini çıkarttım. Bakın son edisyondan başlayalım. 688, ben 34 yaşındayım ve benim dönemde ilk çıkan telefonlardan biriydi herhalde.
Zamanında çelik kasa diye geçerdi. Esneme yapmazdı. Arka cepte falan bozulmazdı, kırılmazdı kolay kolay. Düştüğü zaman bile bozulmazdı. Güzel bir telefondu. Zamanının en hitlerinden.
Kavgada falan da işe yarar herhalde bu.
Direkt adamı sakatlar.
<laughs> Ve Alcatel. O da şu anda pek kullanılmıyor ancak zamanında ilk telefonlardan biriydi.
Evet, zamanının en popüler piyasaya ilk giren telefonlarından Alcatel One Touch Easy.
Ve BlackBerry. BlackBerry benim çocukluğumda böyle BlackBerry'si olanlar kendi aralarında mesajlaşabiliyordu tanımadığı insanlarla bile. Çok özel bir uygulamaydı sanki.
BlackBerry'nin BBM chat servisi vardı kendi serverında. Zaten WhatsApp'ta bundan alınıp geliştirilerekten devam etti.
Ve T10.
T28'imiz bu.
Bu T28, T10 da meşhurdu.
T10'da meşhurdu. T28'imiz bu. Evet, zamanın en ince telefonlarından birisi olarak piyasaya giriş yaptı.
Ve dünyanın belki de en çok satan telefonlarından biri.
Neredeyse en çok satan telefonlarından, en popüler telefonlarından ve efsane telefonlarından Nokia 3310. Bununla ilgili internette bir sürü caps'ler var yani. Silindir geçiyor, silindir bozuluyor falan gibi.
<laughs> 3310, evet. Ve yine benim dönemimde 34 yaşındaydım, söylemiştim. En pahalı telefonlardan biri. Yani zengin çocukları, ben kolejde okuduğum halde ben alamıyordum ancak yine kolejde okuyan zengin çocukları alabiliyordu. Joystick'li 6600.
Joystick'li, evet, 6600 hafıza kartı da harici hafıza kartıyla, evet, o zamanın smartphone'larından, ilk akıllı telefonlarından birisi. Yani şimdinin en akıllı telefonları, o zaman en akıllı telefonu buydu.
Ve tabii ki onlardan çok daha genç ama o da bayağı eskidi artık, iPhone'un ilk telefonu.
Evet, bu da eskidi artık. iPhone'un ilk telefonu iPhone 2G diye geçiyor. Piyasaya bununla giriş yaptı.
Ve şu anda inanılmaz bir ivme kazandı.
Evet.
Bu telsizler ne diyeceksiniz? Bunlar dünyanın ilk telefonları. Bakın şu beyaz olan telefon, gri olan telefon 1980'lerde üretildi. Hatsız ilk telefon, ancak 1990'larda ise Motorola dünyanın hatlı ilk telefonunu üretti.
Evet, dünyadaki ilk sim kartlı telefon buna diyebiliriz. Bu da radyo sinyaliyle çalışan 80'lerde kullanılan telefon.
Ay hiç kalemi kağıdı elinize alıp kalem kalem hesapladınız mı? Dolar bazında böyle bir koleksiyon ne kadar yapılır?
Yani şimdi sadece shipping, kargo ücreti Avrupa'da 3 euro diyelim. 2779 çarpı 3 euroyu çarparsak sadece kargo parası
8-9 bin euro.
fazlası yapıyor, evet.
Ekrem Karagüdekoğlu daha önce Türkiye'de pek çok kez haber konusu oldu. Koleksiyonu birçok kez haber yapıldı ancak o artık dünya gündeminde. Çünkü o artık Guinness Rekorlar kitabında. Efendim, emeklerinizin karşılığını aldınız. Sonunda Guinness Rekorlar kitabına girdiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, insanın ismini yaşatması, ülkesinin bayrağını dünyada dalgalandırması adına çok mutluluk verici, gurur verici bir durum. Yani ülkemiz için bir şeyler yapabildiysek ne mutlu bize.
Bu çapta bir koleksiyon dünyada hiç kimsede yok bildiğim kadarıyla. Bir kişi Finlandiya'da buna teşebbüste bulunmuş herhalde Guinness Rekorlar kitabına ama onda bir demeci var sanırım.
Evet, onu geçen hafta yayınlanmış röportajı. Tam rekor kıracaktım. Bir Türk çıktı. Bütün hayallerim suya düştü. Artık rekoru kırmam mümkün değil.
Diyerekten bir röportaj vermiş.
O Türk'te siz oluyorsunuz.
Evet, o Türk'te ben olurum çok şükür.
Şimdi koleksiyon o kadar ilginç ki markaların sadece insanlar için ürettiği değil, markaların markalar için ürettiği telefonlar bile burada var, değil mi?
Evet, kesinlikle. Mesela bu Motorola firmasının Ferrari için ürettiği özel bir telefon. Bu yine Ferrari. Bu Harley Davidson'ın 100. senesi için özel üretilmiş bir Harley Davidson logolu bir telefon. Bu da aynı şekilde Audi için üretilmiş. BMW, Mercedes, Jaguar, Lincoln, Aston Martin, Ford diyerekten de devam ediyor.
Say say bitmiyor.
Tabii ki onun dışında mesela Porsche dizaynımız var, görüyorsunuz. Çok özel bir telefondur. Bu sadece İtalya'da İtalyanlar için üretilmiş bir telefon.
Peki siz bunları yurt dışından mı ulaştınız yoksa Türkiye'den mi?
Bunlar yurt dışından gelen telefonlar ve ciddi maliyetleri olan telefonlar, evet. Şunların her birisi 500 euro diyebilirim sana.
Şu telefonun her biri.
Evet.
Eşsiz koleksiyonuna yenilerini eklemeye devam ediyor. Rakibi yok. Hedefi kendi rekorunu kırmak.
Bu koleksiyonu ne kadara satarsınız?
Daha önce satmayı düşündüğüm bir rakam vardı Guinness'ten bir sene önce 2,5 milyon euro diyerekten, ama şimdi satmayı düşünmüyorum artık. Müze sınıfında bir şeyler yapıp bütün dünya insanlığına bir kültür mirası bırakmayı düşünüyorum.
Paha biçilmez bir koleksiyon.
Paha biçileceğini düşünmüyorum ben, evet.